Fatih! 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 Senin ne pahasına olursa olsun bulacağım Fatih. Nereye girmiş olursan ol bulacağım seni. Bulmadan da dönmeyeceğim. Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam. Buyur kızım. Şey mi istediydin?
Ya ben birini arıyorum da. Acaba buralarda görmüş olabilir misin?
Nasıl bir şey arıyorsun? Kara kaşlı kara gözlü mü?
Evet. Evet aynen öyle.
Ha. Boyu bana yakın mı?
Yani aşağı yukarı öyledir.
Hani yani azıcık saf bakar mı?
Evet. Evet öyle.
Hani yani böyle biraz da şaşkınca böyle.
Aynen öyle. Şaşkınca. Gördün mü?
Gördüm.
Nerede gördün?
Bizim evde.
Sizin evde mi?
Evet, sen benim oğlanı diyorsun ya.
Amca sen ne diyorsun ya?
Tam sana göre diyorum.
Ben evliyim, evliyim. Kocamı arıyorum bak bu. Bunu gördün mü?
Görmedim.
Efendim baba?
Bir haber var mı Zeynep?
Hayır yok, hala arıyorum. Hadi eyvallah.
Bizim oğlanı görmeyecek mi?
Amca evliyim dedim, evliyim. Çocuğum bile var benim. Allah Allah.
Bizim şaşkın oğlan gene evde kaldı.
Fatih! Fatih! Neredesin ya? Fatih! Fatih!
Zeynep Hanım, birazdan hava kararacak. Siz otelinize dönün lütfen.
Olmaz. Ben biraz daha arama yapacağım.
Bakın Zeynep Hanım, arazi bu noktadan sonra daha tehlikeli bir hal alıyor. Hem yaban hayvanları da söz konusu. Kusura bakmayın ama burada kalamazsınız.
Tamam, ben kendi sorumluluğumu üstleniyorum. İstiyorsanız bir kağıt falan da imzalarım.
Zeynep Hanım, arama kurtarma konusunda eğitimsiz ve yöreyi bilmeyen birinin gece aramasına katılmasına izin veremem. Bu sizin iyiliğiniz için. Bu yüzden dönmek zorundasınız. Ayrıca bu bir rica değil. Bir de sizi aramak zorunda kalmıyorum.
Biraz daha bakınsaydık etrafa. Ya siz Fatih'i tanımıyorsunuz. O ateş bile yakamaz. Gece donacak soğuktan.
Fatih!
Annem iyi şimdi, odasında dinleniyor. Ama babaannemin durumu iyi değil Zeynep. Korkuyorum ben.
Selin'cim lütfen korkma. Güzelim bak her şey güzel olacak, tamam mı? Bak ben bu kadar dik duruyorum. Umudumu kaybetmedim. Siz de öyle olun hadi.
Helal olsun sana be abla, helal olsun. Bak Selin, duyuyor musun?
Bari abim bulunsaydı ya.
Bulacağız Selin'cim. Çok az kaldı. Ya ben hissediyorum. Bulacağız. Onsuz geri dönmeyeceğim ben oraya. Bu arada da oğluma siz iyi bakın, tamam mı?
Oy Zeynep'im biz iyiyiz kuzum. Sen bizi merak etme. Bak Selim de çok iyi. Sen ha buraları merak etme. Allah'ın izninden yakında kavuşuruz. Güzel kızım benim.
İnşallah halacığım. İnşallah.
Bak Selim anne. Anne. El salla anne. El salla anne.
Hı. Oğlum.
Bak, bak Selim. Bak güzel oğlum benim. Uy, uy.
Neyse abla hadi görüşürüz. İyi bak kendine.
Görüşürüz Zeynep.
Hadi Allah'a emanet olun. İyi geceler. Ağlamak yok Zeynep. Ağlayacak bir şey yok.
Sen ne zaman döndün Zeynep? Bugün çok yoruldun. Yat biraz dinlen.
Benim uykum yok, siz yatın.
Zeynep'ciğim her şey yoluna girecek. Üzme kendini kızım.
Zeynep hadi kalk. Kalk. Sabah erken kalkıp buluruz Fatih'i. Hadi kalk yatalım.
Ben çocuk değilim. Sizinle anlaşıp barışmış da değilim. Uykunuz varsa siz gidin yatın. Uykum yok dedim ben. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.